Çok teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz efendim. Benim ismim Abdülbari Karabeyeser. yirmi yedi yıldır Kırşehir'de sahaf işleriyle uğraşıyorum. Aynı zamanda Kırşehir'de Cumhuriyet tarihinde ilk sahafı açmakta fakire nasip oldu. Yani maalesef bunun buna katılmamak elde değildir. Ben her zaman şunu söylüyorum. Kırşehir Türkiye'de en çok kitap okuyan illerimizden bir tanesidir. Bunu ben hep iddia ediyorum ve söylüyorum da. Çünkü kitap satışlarına göre böyle bir sonuç çıkarmak da zor değildir. Ama buna rağmen son dönemlerde özellikle cep telefonlarının yaygınlaşmasıyla beraber işte bu TikTok falan filan ne zıkkımlarsa bunlar milletimizin vaktini çok öldürüyor. Kitap okuyan insanlar da onlara rahatsızdır. Yani TikTok alıyor eline mesela Instagram'a bakıyor, WhatsApp'a bakıyor, saatler geçiyor farkında bile değil. Onlar da bundan, bundan muzdariptirler. Onun için İmam Şafii Efendimiz zaman bir kılıçtır. Sen onu kesmesin o seni keser. Bizim öncelikle biz zaman yönetimini öğrenmemiz lazım. Zamanımıza çok dikkat etmemiz lazım. İnternetimizde girelim, isteyen TikTok'a da girer, önemli değil. Her tarafa girebilir ama her şeyin bir zamanı ölçüsü vardır. Bir yemek masasına insan oturduğu zaman eğer on dakikada, on beş dakika, yirmi dakikada yemek yiyorsa normal bir şeydir ama yemek masasına oturmuş iki saat yemek yiyor. Yani bu adaba, edebe aykırı bir şeydir. Tamam, cep telefonumuzda efendim kullanalım, televizyonda kullanalım, sosyal medyada, teknoloji, her şeyi neyse kullanalım. Ama her şeyin zamanı, vakti vardır ve ona göre değerlendirelim. Bunları doğru değerlendirdiğimiz zaman her şey faydalı olur. Ben şunu bıçağa benzetiyorum. Mesela bıçağı kasabın eline verirsek et keser. Annemizin eline verirsek mutfakta yemek yapar, onunla önümüze yemek koyar. Ama sarhoşun eline verirsek milleti doğrar. Onun için her şeyi bilinçli değerlendirelim. Zamanımızı iyi değerlendirelim. Bizim, benim gördüğüm, gördüğüm şu ki biz zamanım, zaman konusunda sınıfta kalmışız. Zamanımızı iyi değerlendirmiyoruz. Zamanımızı iyi değerlendirirsek hayatımız çok daha güzel olur efendim.
Peki efendim buradaki e, Kırşehir'deki e, son sahaf olarak ekrandaki izleyicilerimize neler demek istersiniz kitap okumalar konusunda?
Efendim şimdi kitap e, ilim hazinesidir ve Peygamber Efendimiz'e gelen ilk emir okudur. Önce namaz kılın, oruç tutun diye bir ayet gelmiyor. Her şeyin başı okumaktır, ilimdir. İlimi bir ışığa benzetmişler. Ben şu dükkana girdiğimde sabah akşam hiç fark etmez. Öncelikle elim ışığa gidiyor, ışığı yakıyorum. Çünkü her şeyin başı ışıktır. Öncelikle kitaplarıyla aramız çok iyi olmalı. Kitapları efendim söyleyeyim güzel bir şekilde okumalıyız. Kitapların ön, önünde adeta efendim söyleyeyim dirsek hani çürütmeliyiz derler ya eskilerimizin tabiriyle. Her şeyin başı ilimdir, irfandır. Maalesef şu anda insanlarımız kitaptan yavaş yavaş uzaklaşıyor. İşte az önce bahsettiğimiz gibi bu sosyal, bu teknolojik hadiseler bizi kitaptan, bizi ilimden, irfandan uzaklaştırdı. Toplumumuzun hali de şu anda pek fazla iyi değildir. Gidişatımız çok iyi görünmüyor. Aynı şekilde kitap okuyalım derken ben burada yirmi yedi yıldır Kırşehir'de bu sahaf işleriyle uğraşıyorum. Maalesef en çok kitap sattığım sektör öğretmen sektörüdür. Bunu da bilirim. Öğrenciler mesela kitap alıyor. Abi ben diyor göreve başladığın zaman sen beni hep burada göreceksin. Ben kitap almaya geleceğim. O kardeşin ma- maalesef mezun oluyor. Göreve başlıyor. Biz zaten o kardeşini burada göremiyoruz.
Bazen karşılaşıyoruz. Diyelim ne yapıyorsun, neredesin? Abi işte ev aldık, abi araba aldık, abi düğün, abi şöyle, abi böyle. Para kalmıyor. Bu sefer para konusunda şikayetçi. Onun için zaman yönetimi de çok önemlidir. Para yönetimi de çok önemlidir. Efendim söyleyeyim, okumak da çok önemlidir. Ama az olsun, öz olsun mutlaka kitapla irtibatımızı düzenli bir şekilde devam ettirmeliyiz. Kitapla olan irtibatımız ne kadar düzeyli, ne kadar güzel devam ederse hayatımız o kadar anlamlı ve manalı olur.